Bu defa arkadaşlar nakit ödemeyi görelim. Bir nakit ödeme söz konusu olduğunda bakın yine kasa hareket fişi, yeni fiş. Bu defa tediye fişini kullanıyorum ödemelerde. Bakın zaten açıklamada yazar kasa ödeme fişi. Girdim içine. Tek bir kayıt yapalım. Merkez kasadan para çıksın. Kaç lira var bakalım önce. 411 lira var. Arkadaşlar tutarlara takılmayın. 10 lirada ödeme mi olurmuş demeyin. Paramız kalsın ki diğer işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Buraya kasa kodunu yazmak zorunda değilsiniz. Açıklamaya ama bir tediye makbuzundaki numarayı yazabilirsiniz. Şu şu nolu tediye makbuzu gereği diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle uzatayım. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmanız gereken yerlerden biri de yine cari koddur. Siz ödeme yaptınız ama kime yaptınız arkadaşlar? Bakın cari kodu da yine belirliyorum. Bu defa satıcıya ödeme yapalım. 7775 lira borcumuz varmış. Bunun 75 lirasını ödeyelim. 75 TL'sini ödeyelim arkadaşlar. Ve kaydediyorum. Yine cari bağlantısına evet diyeceğim. Muhasebe bağlantısına hayır. Ya da şu an bakın evet diyebilirim. Ekran gelir çünkü az önce kasayı bir önceki videoda, daha doğrusu bir önceki videoda kasayı bir koda bağlamıştık. Ya hayır diyeceğim şu an. Bununla uğraşmak istemiyorum. Kaydımız tamamlandı arkadaşlar. Ödeme fişimiz de bu kadar.